Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarınızın yavaşladığı zaman nasıl geri hızlandırabilirim sorularına cevap vereceğiz. İlk öncelikle Windows artı R tuşlarına tıklıyoruz veya arama kısmına çalıştır yazıyoruz. Gelen yere temp yazıyoruz. Gelen sayfadaki bütün dosyaları siliyoruz. Merak etmeyin, bu dosyalar ön bellekte gereksiz bir şekilde birikmiş dosyalardır. Hiçbir bilginiz veya önemli dosyanız gitmeyecektir. Eğer sizinki de bu kadar fazlaysa C T R L A yaparak hepsini seçebilirsiniz. Bu temp dosyalarını tamamen silmek için çöp kutusundan da siliyoruz. Şimdi ise yapacağımız işlem bilgisayar açıldığı anda siz istemeden de olsa kendi kendine otomatik açılan uygulamaları devre dışı bırakmakta. Buradan açılmasını istemediğiniz uygulamayı seçin ve üzerine sağ tık atın. Atıktan sonra devre dışı bırakın. Bu işlem bilgisayarınızın çok daha az işlem yapıp az yorulup hızlı çalışmasını sağlayacaktır. Şimdi ise bu bilgisayara sağ tık atın. Özelliklere basın. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklayın. Performans kısmının altındaki ayarlar kısmına tıklayın. Tıkladıktan sonra buradan en iyi performans için ayarla kısmına basın. Bu ayar bilgisayarınızdaki ufak animasyon ve bilgisayarı kastıracak şeyleri kapatır, daha iyi performans verdirir. Umarım video işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklarsanız seviniriz ve bu tarz çözüm ve dijital içerik videolarını istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz, hoşça kalın.